Yeni bahçemize geldik. Burası şeyimizdi arkadaşlar, evimizdi. Diğer taraf evimizdi, burası da tarlamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Oha lan bacağıma bir şey uçtu. Deli beni bekle.
Evet kesti ama yine de dallar kalın dallar var.
Şöyle çıkayım. Nerede fındıklar? Fındıklar şurada. Dede bunlar niye büyümemiş?
Ne?
Küçücük içinde de fındık yok.
Ben şunları çekeceğim bak şöyle.
Heh.
Şöyle görünen bak yürüyor.
Yaklaşabiliyor muyum size de? Uzatayım kamerayı da.
Ha, oluyor fındıklar ya.
Ha, kamera uzandı. Şöyle kapatayım kamerayı.
Şuranın fındığı yanıyor mu şimdi?
Yanlış işte.
Dede, dede fındık yerler nerede?
Yanlış yerlerde.
Dede burada hiç fındık yok mu?
Nerede var?
Burada.
Oğlum var işte görmüyor musun?
Göremiyorum da gözlerim küçük.
Aha görmüyor musun? Şu dala baksana.
Uzatayım hemen.
Maşallah.
Şu arkadaşlar fındığa bakın lan. Babaanne oraya ne basıyorsun?
<laughs> Allah.
Dede burada diken var mı?
İçinde var mı işte?
Yok.
Diken olmadı ya.
Buraya girerken battı da dizime.
Sorma.
Ama acımadı. Fındık. Ha, şurada. Dede bunlar niye birli oluyor?
He?
Bir, biriler niye var?
Birli olur, ikili olur, üçlü olur. Bak kuş yuva yapmış oraya.
Aa.
Kara şey.
Dur dede kameraya göstersene. Al kameraya göster.
Nereye götürüyordu kamerayı?
Al kuş yuvası.
Şimdi.
Şurada.
Görmedim ki ben hiç.
Geziyor, geziyor. Kara, kara patak mı? Kara şey ne diyor lan?
Kuş yuvası.
Kuş var ya oynuyor. İleri geri koşturuyor. Tamam hadi şuradan böyle inelim aşağı. Görmüyor musun? Fındığı maşallah var bak. Bak şöyle bak bak.
Dede azıcık daha gezeceğiz mi?
Az geri gel geri ha.
Azıcık daha gezelim.
Yok yok aşağı inmeye gerek yok. Alo.
Azıcık inelim dede ya, burası daha güzel.
Hadi aşağı inmeye gerek yok. Ha.
Göklere güzelmiş burası.
Ha, gördük işte. Büyüyor fındıklar. Aa, bayağı da büyümüş ya.
Dedem nereye yandı?
Maşallah ya. Oo. Baksana.
Fındıklar daha çok.
Elleme de.
Maşallah.
Dede bunlar daha çok büyüyecek, daha onları bekle.
Yine yapmaya girdim.
Dede ama daha çok büyüyecekler. Elimi gösteriyor. Dede bu fındık. Hadi dede beni bekle. Kamerayı şöyle kısaltayım. Tamam şöyle git git git. Oh. Dikenler batıyor. Şöyle geçeyim, dikenler basma dikenlere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası da böyle fındık bahçemiz.
Geziyor.
Dede.
Hı.
Burada pikniğe gelelim mi?
Tamam olmuş bir şey. Nail'in oraya gidelim. Orası da güzel de. Bir gün de oraya gidelim.
Dede bunlar ne ağacı? Çam mı ne?
Hangi?
O da fındık.
Ne bu?
Bir gün de oraya geleceğiz.
Fındık.
Fındık mı bu da? Bu, bu da fındık. Aa tatlı. Şöyle uzatayım kamerayı, fındıkları. Kolayca görün ama uzatınca da şey olmuyor ya.
Var. Şeyler şey yap.
Uzat uzat uzat. Tamam. <laughs> üç dakika elli altı saniye.
Şey aldım.
Bu ne ağacı dede?
Eyvah.
Elma.
Elma.
Öteki elma da çok.
Tamam.
Üf. Şurada bir tane var ama.
Hadi bakalım.
Tamam.
Tamam, burası bu kadar.
İlerliyoruz arkadaşlar.
Daha sonra bir gün de şeye gideriz, evin oraya, bir gün de acılığa gideriz. Allah'ın izniyle. İnşallah.
Bari öğren. O çıkacak diken diken.
Düşen. Hayatım dikkat.
Ya ne basıyorsun ya? Ne basıyorsun? Allah Allah. Şöyle gidelim. Bu ha erik.
Ne oldu? Kim mi?
Bana girme dedim işte. Dede kemerden da...
Emel'de, Emel'de de var mı ondan, aldınız mı?
Ne?
Benim de var diyor değil mi?
Dede burası kemerden daha büyük değil mi?
Vardı onda.
Dede.
Tek almış böyle takımı yok.
Dede burası kemerden daha büyük değil mi?
Olsun ya, şey ya.
Dede.
Ha?
Burası kemerden daha büyük değil mi?
Tabii yüksek burası. Emel'den yüksek.
Araba sallanıyor, video çekiyor.
Oğlum niye siz dövüş ettiniz bugün? Dövüş etti diyenler size abinle.
Oo, kıyameti koparmışlar zaten.
Ya dede.
Şey akşam da Emel'le yapma demiş ki.
Ya babaanne bir sus.
Halası demiş azıcık eve çıkıyor tuvalete geliyorum tuvalete gidiyorum da demedim diyor. Allah'ım bana diyor gir işte diyor.
Anne.
Kim şey mi?
Eren.
Anne video çıkıyor bak burada.
Dur biraz su çık. Dede su deposu mu şurası?
Hmm.
Dur şöyle göstereyim. Uzak.
Kemal Kasım köyüne gittim de.
Ya dede ya Allah Allah.
Evin yanını gezdim de. Yamayı gezdim de. Evin resmini çektim de.
Dede sen dedin ya ben ne diyorum? <laughs>
Su deposunu çektim de.
Aslında bir akşam da gelelim kalalım oğlum burada ikimiz beraber, tamam mı? Ege.
Olur da yiyecek bir şeyler lazım.
He.
Ben hep acıkıyorum.
Öyle mi? <laughs> Alırız ya.
Oğlum yiyecek bu köyden başka bol ne var? Gelirken bir tane kahve alırsın.
Ben öyle üç ay, üç ay tatil olacak ya.
Hı hı.
Oo.
Dedem sen ben kalırız.
He?
Dedemle sen ben kalırız.
Tamam.
Ah. Yani gözlerimiz var. Şöyle gidelim. Dede var ya ben buralarda bir tane video çekilmiş onu gördüm. YouTube'da. Ben çekmedim de çocuklar ne yapıyor biliyor musun? Diriliş Ertuğrul'un videosunu çekiyorlar. Ama çocuk çocukların birisi Ertuğrul. Ertuğrul şöyle yapıyor. Mesela şimdi kafasını tutuyor. Ta, no, normal oyuncak küçük bıçak bıçaklarla, şöyle bıçaklarla şey yapıyorlar. Öyle şöyle boynunu kesmiş gibi yapıyorlar. Sonra da kafasını bir çeviriyorlar.
Karılar da selam herkese.
He.
Arada geçerken o da şey yapmış. Ha, burada da var galiba.
Aa.
Aa çıktı. Kamera niye çıkıyor?
Hafızayı aldım bakalım bunları.
YouTube'a atacağım ya dede yani.
Tamam.
Sana izletirim. Dede ben ne yaptım sen, sen biliyor musun? Didi, Uludağ, Pepsi onları ne yaptım biliyor musun dede? Şimdi kam bu kamerayı yasladım dede. Yasladığım zaman da bir bardak aldım. Aldığım zaman da içine ilk önce Didi'yi döktüm. Sonra Pepsi'yi döktüm içine. Sonra da sonuncu Uludağ'ı döktüm. İçtim.
Ne ne kedi mi ezdi?
Kedi mi yediler?
Hep sanki bir merak etti gibi geldi.
Dede. Yarın abim oruç tutmayacakmış.
Niyeymiş o?
Ne yapayım ben şimdi?
Ayıp olur.
Yok be. Bugün annem bana bir tane dondurma verdi ya.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok ha, ne yapıyorsun?
O zaman merhaba. Yenge hoş geldin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ne yapıyorsunuz? Bay bayan geziyorsunuz.
Gidiyoruz ya da.
Ee, <laughs> iyi.
Nereye böyle düğüne mi gidiyorsun Dezimoğlu?
Yok.
Yok şurada Yusuf çağırmış ya.
İyi. Nasıl, iyisiniz daha da?
İyi iyi.
Çok şükür siz de iyisiniz.
En iyisi be.
Allah iyilik versin.
Okuma bitti mi?
Nerede çocuk nerede?
Şey, e, yok.
Bayanlar arasında bitti mi?
Okunuyor.
Ee,
Akşamları.
Çocuk nerede görev yapıyor?
İzmir'de.
Neresinde?
Eski Foça'da.
İyi ya.
Yılbaşından beri orada o.
İyi.
O darbeden sonra geldi o.
İnşallah iyi.
İnşallah hayırlısı.
Adam ne yapar lan? Şşt.
Video çekiyor böyle, kamera çekiyor.
Bak sen de çek daha.
<laughs>
<laughs> Ee,
Yarın internette bakarsın.
Pürüz. Siz nereye gidiyorsunuz?
biz Baldız'a gidiyoruz işte ha.
Ha.
Ee,
İyi.
İyi hadi iyi akşamlar.
oldu Dezimoğlu, hadi bakalım.
Sağ ol.
Hadi sağ ol.
Hadi, hadi güle güle.
Hadi inşallah siz de gelin.
Hadi, hadi bakalım.
<coughs> Aa, bunu arıyorum.
Aa, Murat abi ne yapıyor lan burada?
<laughs>
İftara geldi herhalde. Değil mi dede? Heh. Şimdi videoyu kapatacağım. Şöyle azıcık diye bir çıkayım da. Şöyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar güle güle. Hoşçakalın. Şöyle kapatayım videoyu.